Evvabın namazı ne zaman kılınır?
Ya vallahi abi tam adama sordun ha.
Evvabın namazı ne zaman kılınır?
Evvabın namazı. Vallahi ben
Evvabın namazı ne zaman kılınır?
Ne?
Evvabın namazı.
Ne namazı?
Evvabın.
Anlamadım hiç ya.
Evvabın namazı ne zaman kılınır?
Bilmiyorum. Ben namazları biliyorum da evavili bilmiyorum ya. Teheccüdü falan biliyorum da evavili bilmiyorum.
Evvabin. Vitir namazı?
Sabah namazı. Sabah namazıyla beraber kılınan vitirdir.
Vitir midir?
Yani öyle diye biliyorum.
Kaç rekattır? Kaç rekattır?
İki rekat.
İki rekat.
Vitir namazı.
Vitir. Vitir vacip var ya.
Ha, vitir.
Evet.
Bilmiyorum onları ya.
Bilmiyor muyuz?
Yok, ben teheccüdü biliyorum.
Evet.
Ee, sabah namazı, kuşluk namazı. Bunları biliyorum.
Sabah namazı kuşluk namazıdır. Doğru. Bir de evvabin namazı var.
Onu bilmiyorum.
Vitir vacibi biliyor muyuz? Onu da bilmiyorsun.
Yok.
Beş vakit namazı kılıyor muyuz?
Tabii ki de.
Mesela akşam yatsı namazında kaç rekat kılıyoruz?
Yatsı hangisi oluyor?
En son.
Ha, en son dört rekat. Ben Türkçeyi pek bilmiyorum o konuda.
Dört rekat.
Aynen.
Dört rekat.
Akşam namazı üç rekat.
Evet.
Hani diğerleri dört, sabah da iki oluyor zaten.
Şafi miyiz?
Aynen. Ben Kürdüm Ya.
Sünnetleri kılmıyoruz.
Yok. Arada. Sadece teheccüd kalıyorum ya.
Evvabın namazı ne zaman kılınır?
Bilmiyorum onu tam.
Sağ ol abi.
Cuma namazını biliyorum ama onu bilmiyorum.
Sadece Cuma'yı mı biliyorsun abi?
Yok, beş vakitlerde biliyorum. Ama diğer namazın o dediğini bilmiyorum.
Evvabın namazı ne zaman kılınır?
Akşam namazından sonra.
Evet, kaç rekattır?
Altı rekat.
Kılıyor muyuz genelde?
Kılıyorum evet. Amin.
Sağ olun. Evvabın namazı ne zaman kılınır?
Akşam namazının e, akşam namazından sonra altı rekattır. İkişer ikişer kılarız. E, iki rekata bir selam veririz. Güzel bir namaz yani. on iki yıllık sevabı var derler hani.
O kadar değil mi?
Evet, çok güzel bir namazdır.
Peki, toplum olarak kılıyor muyuz abi? Görebiliyor muyuz?
Toplum olarak ben kendim yani iş zamanında kılamıyorum, evde kılabiliyorum. Yani iş zamanına denk gelince kılamıyorum ama evde e, hafta sonları kılabiliyorum. Gördüğüm kadar camide kılanlar da çok var. Yani güzel bir şey yani.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemize. <laughs> Ne güzel. Çok çok sağ olun.
Teşekkürler. Evvabın namazı ne zaman kılınır?
Evvabın namazı sabaha karşı kılınır. İki rekatta kılabilirsin, dört rekatta kılabilirsin.
Evvabın namazı sabah namazı.
Yatsıyla, yatsıyla sabah namazı arası.
O arada.
Evet.
Vitir olmasın abi.
Yok, vitir Ramazan ayında e, yatsının vitri var.
Evet.
Evvabın namazı da yatsıdan sonra kılınır. Sabaha kadar kılabilirsin.
Kılabilirsin. Kaç rekattır?
İki rekat kılabilirsin.
Evet, teşekkür ederim. Evvabın namazı ne zaman kılınır?
Evvabın namazı akşam namazından sonra kılınır.
Kaç rekat?
Genelde altı rekat olarak kılınırlar. iki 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 olarak, evet.
Teşekkür ederim. Kılıyor muyuz?
He? Önceden kılıyor, kılmışlığım var yani. Daha öncelerde de şimdi, Aralar.
şimdi niye?
Ya gençken daha şeydi, okula gidiyorduk o zamanlar. E, ortaokuldayken falan. Daha e, kolay mıydı diyelim artık.
E gençler de diyor ki biz yaşlanınca kılarız.
Şimdi yok, e, aslında her zaman kılmamız lazım.
Evet, o yüzden
Teheccüd namazlarımızı da, evvabin namazımızı da, e, nafile namazlar insanın e, ufkunu açar yani şeyini açar.
İnşallah tekrardan başlarsın.
İnşallah.
Var mı niyetin?
E, tabii her zaman niyet var. Niyet olmadığı zaman bitmişsin demektir o zaman.
Allah yardımcın olur inşallah.
İnşallah cümlemiz.
Sen de kılarsın. Teşekkür ederim.